Just so I could understand. Just so I could understand. Just so I could.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Emre. Bugün e, buğday ekimi yapıyoruz. E, traktörümüz New Holland T D doksan Blue Master. Az sonra bir az sonra bir Hattat A doksan Maxi gelecek. E, şöyle göstereyim. Bayağı bir çamurlu bir gün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kasamızı yükledik. Bir iki tona yakın buğday var rumlukta. Ama T D duymuyor tabii ki de haliyle. Gayet güzel bir makine. Bir aylık kullanma sebebiniz var şu an doksan saatte falan. Güzel, işimizi çok rahat görüyor. Gayet büyük. üç metre tırmığı vardı. yetmiş elli altıdan kalan, biz o tırmığı değiştirmedik. Yine aynı tırmığı kullanmayı tercih ettik. Gayet iş, iş görüyor fazla. Hani mesele traktör almak değil. Mesele ekipman almak. Hani mesele ev almak değil, eşya almak gibi. Az önce tırmıkları çıkarttım. Şu parça kollarını sıkmayı unutmuşum. Şu ara kısma biraz şey doluyor, çamur doluyor. Ona bir çözüm bulmak lazım aslında. Sıyırgaç takıyoruz ama bu T D'ler takılmıyor, takılıyor mu bilmiyorum. Kullanan varsa yorumda belirtebilirse sevinirim. Bugün de böyle video olacak arkadaşlar. Umarım şimdiden keyifle izlersiniz. İyi seyirler diliyorum tekrardan. Şu an makine arıza yaptı. Şimdi yerler çamur olduğu için sıkışma yapıyor bazen o makine e, tekerlekten tahrik olduğu için şeyi hmm, zincirle bağlantılı. Tekerlek de mimzenin içindeki hazneyi bu, buğdayın akmasını sağlıyor. Yerlerde hafif tablo olduğu için, hafif değil bayağı tablo, sıkıştırma yapıyor. Aradaki o boşluğu doldurduğu için mesela tekerleğin sıyır, sıyırma şeyi var, sistemi var ama e, olsa da her türlü sıkıştırıyor. O da içeriden zinciri attı, attırıyor. Bugün üç dört kere falan attı. E, tarlamızı daha önce yeri yaptık. Bakın gördüğünüz gibi şöyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an ben tırmık çekiyorum. Evet, T D ile seri bir. Ya anasını ya. <laughs> Tripod düştü. Arada gördüğünüz gibi tırmık toplama yapıyor. Yani yanlış anlamayın. Mal, malı kötülemek için yapmıyorum ama mecburum yani. Bu tırmığı silkelemeye ben. O yüzden öyle yapıyorum yani. Yer, yer bayağı otluk. Burasını ektik dün biz. Hatta videosunu çektim. Ee, şöyle bir durum oldu. Şimdi arazi otluk ve yaş olduğu için mimzer ekim yaparken şey yaptı. Ee, çamur sıkıştırıyor. Mimzerin sıyırgaçları var böyle. Sıyırgaç burada, tekerlek burada dönerken sıyırgaçla tekerleğin arasında çamur sıkışıyor arkadaşlar. O yüzden e, makine arıza yaptı. Zincir hani sıkıştırdığı için zinciri attırdı. Zinciri attıra attıra yamulttu zinciri. Vay anasını ya, yine aynısını yaptı. Zincir yamulttu, o yüzden buranın gübresi yarım kaldı. Ha, gübre zinciri yamuldu. Diğer e, tohum zinciri çalıştığı için tohumunu ektik. Şu alt kısmın azıcık kalmış şeyi. Gübresi, orayı saçtım sabah ben savurmayla. T D şu an tam yüz saatte. Bir ay falan oldu işte, bir buçuk ay falan. Anca yüz saat oldu traktörümüz. Hava da geliyor. Biz de bir an önce tırmığı yetiştirelim de gidelim diye bakıyoruz. Yani ben bunu yapmaya şu an mecburum. Traktöre zarar verdiğini biliyorum ama yapmak zorundayım yani arkadaşlar.
Dedemi yolladım arabaya, yemek yemeye gitti o. Römork falan hep getirdik buraya yani. Bütün şeyler burada şu an. kırk çuval gübre aldık. yirmi yirmi kompoze, kükürtlü kompoze gübre. İşte kırk çuvalın buraya bir yirmi çuvalını harcadık. Burası bir elli dönüm bir yer. Yani dönümüne yirmi beş kilo atmak durumunda kaldık. Çünkü arazi zayıf burada. Zayıf olduğu için de yüksek verim almamız lazım. Kök gübresi ne kadar kuvvetli olursa bizim için o kadar iyi olur. Şu an seri ikiye aldım mesela bayır aşağı giderken arkadaşlar. Seri ikide daha güzel tırmık yapıyor. Arazi biraz otluk olduğu için bazen tıkama yapıyor. Ben de o vurdurmayı yapıyorum. Yoksa T D'ye kıyacak değilim. Burada bire düşüyorum arkadaşlar. Çünkü çok engebeli bir yer burası. Şimdi vurdurmak yapacağım. Bakın iyi izleyin. Debriyajdan ayağınızı aniden çekerseniz, bir de el gazını hafif yukarı kaldır. El gazını hafif ileri iterseniz hani traktör bir bin beş yüz bin devire gelsin. O zaman daha güzel silkeliyor. Artık içeride baskı balataya ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Baskı balata artık sizlere ömür. Yani benim de yapabileceğim bir şey yok. Bu kısım yarım kalmış. İki gün önce buraya bir yağmur yağdı. Bu kısım yarım kaldığı için orası tırmıklı, burası tırmıksız. Biraz otlu bir arazi.
Şurası hafif yarım kalmış. Şurayı bir tamamlayacağım. Çünkü bilerek yaptım. Şurasını doğrulttum. O kısmı. Havanın bu yansı karardı baya. Tırmığımız üç metre falan iç genişliği. Tam bilmiyorum. Baya eski bir tırmık. Şimdi T D'ye tam oldu benim görüşüm. Çünkü yani fazla büyük tırmık almaya gerek duymadık. Yani fuzuli masraf olurdu. yirmi yirmi bir ayak Tyson'ımız var. Bu kaç ayak kaç diş bilmiyorum. Sonra dört on bir numara pulluk aldık. Sadece pulluğu değiştirdik. Kösten marka. Römorgumuz bir otuz kırk yıllık falan var. Bayağı bir römorgunun ekmeğini yedik. Dedem de ilk aldığında Agromet marka bir traktör varmış. Agromet'i sat, sat hani aldıktan sonra alamı, alınmış o tırmık. Vay anasını, çok topluyor ya. Bu sefer vurdurmayacağım. Patlatayım şöyle. Ha. Agromet traktörü varmış dedemin. Artık hangi Rus Rus yapımı olması gerekiyor. Ondan sonra yedi beş kırk altı varmış. yetmiş elli altı, o bayağı videosunu çektiğim yetmiş elli altımız varmış. Yani üç dört traktördür aynı römork var. Römork bayağı sağlam çıktı. Yıllardır kullanıyoruz yani römorkun bayağı ekmeği yedik.